Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın en büyük 10 ülkesini tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. Listemizin 10. sırasında Afrika ülkelerinden birisi Cezayir. Bu ülke büyüklüğüne göre 36. Nüfusuna göre ise tam 10. sırada yer alıyor. Bu ülkenin başkenti Cezayir. Geldik 9. ülkeye. Avustralya. Bu ülkenin başkenti Canberra. En büyük şehri ise Sydney arkadaşlar. Bu ülke büyüklüğüne göre 6. Nüfusuna göre ise tam 51. yeri alıyor. 8. ülke ise Amerika Birleşik Devletleri. Bu ülkenin başkenti ne sizce? Hayır hayır. New York değil. Washington. Amerika Birleşik Devletleri yüz ölçümüne göre 4. Nüfusuna göre ise tamı tamına 3. yeri tutuyor. Bu ülke Kuzey Amerika'da yer almakta. Şimdi ise arkadaşlar geldik 7. ülkeye. Kazakistan. Bu ülkenin başkenti Astana. Bu ülke ise arkadaşlar, büyüklüğüne göre 9. Nüfusuna göre ise 64. yeri almakta. Bu ülke Asya'da yer alıyor. Şimdi geldik 6. ülkeye. 6. ülke ise futbol ülkesi Brezilya. Brezilya Güney Amerika'da yer alıyor. Bu ülkenin başkenti Brezilya. Brezilya Güney Amerika'nın en büyük ülkesi. Brezilya ülkesi büyüklüğüne göre de nüfusuna göre de 5. yeri alıyor. Bu ülkenin sanırım çok şeyi aynı. 5. ülke Kanada. Bu ülkede Amerika gibi Kuzey Amerika'da. Kanada'nın başkenti Ottawa. Bu ülke büyüklüğüne göre Rusya'dan sonra 2. yeri alıyor. Nüfusuna göre ise 36. yeri alıyor. 4. ülkemiz ise Arjantin. Bu ülke Brezilya gibi Güney Amerika'da yer almakta. Arjantin yüz ölçümüne göre 8. Nüfusuna göre 32. yeri alıyor. Bu ülkenin başkenti Buenos Aires. Şimdi ise dünyanın en büyük ülkelerinden birisi olan Çin'e geldik. Bu ülkede Asya'da yer almakta. Bu ülkenin başkenti Pekin. Bu ülke nüfusu en çok olan ülke. Büyüklüğüne göre 3. arkadaşlar. Şimdi de geldik listemizin ikinci ülkesine. Meksika. Bu ülkede Kuzey Amerika'da yer almakta. Bu ülkenin başkenti Mexico. Bu ülke büyüklüğüne göre 14. Nüfusuna göre ise 11. yeri alıyor. Ve işte geldik dünyanın en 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 büyük ülkesine. Rusya. Bu ülke Asya'da yer alıyor. Bu ülkenin başkentini zaten biliyorsunuz. Moskova. Rusya arazisine göre 1'de 1. Nüfusuna göre 8. yeri tutuyor. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar bu linkten ünlü videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşçakalın.